Merhaba arkadaşlar, bugün Dünya ilk 200'ün içerisinde Kıvılcım destesiyle oynayacağız. Evrimli Oduncu sayesinde yavaştan Kıvılcım destesi de meta'ya geri dönmeye başladı. Bu desteği de rakibimden kopyalamıştım, bayağı sağlam duruyor. En son da Kıvılcım'la oynamayalı uzun zaman olmuş. Kartı 14 seviyede bırakmışım. Şu an dünyada 174, yerelde de Türkiye'de 4. sıradayım. Bakalım desteği Kıvılcım'la birlikte çalıştırabilecek miyiz? Şimdi ilk rakibimize geçelim. İlk rakibi de bulmuş olduk. White geldi. Kupası da bizden biraz daha düşük. Bugün de yine hype günlerinden bir tanesi bu arada. Hype puanlarınızı kullanmak için işte yorumlar kısmını kaydırmanız gerekiyor eğer mobildeyseniz. Bir de video like atarsanız zaten en büyük desteği vermiş olursunuz. Bu şu an kullandığım deste de ilk karşıma geldiği zaman dedim ki hiç yetenek bence istemiyor. Atak yönü çok güçlü. Hem evrimli oduncuyla birlikte Prens de çok iyi gidiyor. Ayrıca işte dev goblin, kıvılcım falan derken rakiplerin savunması çok zor. Yavru ejderi görünce de aklıma direkt mezarlık destesi geliyor. Hemen yakalamak için 1x'te fırsat bulabiliriz. Sağdan ilerlesin dev goblin. Buz büyücüsü boşa çıkmış gibi oldu. Şimdi mezar taşı falan varsa prensi durdurabilir de. Ona karşı küçük büyümüz de var. Şöyle prensi de bırakalım. <laughs> Topu varmış hem de daha iyi. Şöyle bir öfke. Adam da mezarlığı çok şanssızca attı bence. Prens gidip şövalyeyi kesti hemen. <laughs> O prens çalışacak. Bir daha hızlanacak. Buz büyücüsü gitti adamın. Ne atacak buna? Varil de elinde yok. Bence prensin vurmasına izin vermesi lazımdı. Adamın iksiri dolmuyor bile, tamam. Yine bir de falan şu an. En fazla top atabilir. Adamı direkt kilitledik ya. Bak orada buz büyücüyü atması harbiden yakalanmayacakmış. Kısır döngüye soktuk. Mega Minyon'u da atalım. Bazen böyle savunmaya yönelik deste de oynasınız. Hasarı göz yummak lazım ya. Çeteyi de bırakalım köprüden. Her ne kadar ağır deste oynasak da işte rakiplerin 1x'teyken yakalayabiliyoruz bu desteğiyle. Büyülerimiz aynı rakipte. Okları da var, öfkesi de var. Oduncuyu bırakalım arkadan. Evrimlisi hemen dönsün. Şu an 3 kartta benzer. Havaya vuracak bir megamız var aslında. O sıkıntı olabiliyor ama herhalde balon destesi oynamıyordur. Aslında kraliyet devi destesine de benziyor biraz. İksir golemiymiş ya İskelet Kral. Zaten bunlarda şey olmuyor. Elektro ejder olmuyor artık. Evrimli odunculu yeni deste çıkmış. Bu işimize gelir bayağı. Bir anda 3 taş yemeyelim de. Ama bizim de sağ tarafa almamız gerekiyor. Kılıcımı tek yollayamam. 6 iksir verdik. Adam 1 iksire falan savunur sonra.
Biraz defans harcamamız lazım. 3 taç yarışına girersek o kesin atar önce. Kıvılcım falan geç vuruyor yani. Gece cadısını da çekiyoruz, güzel. Gerçi sol tarafı savunabilir miyiz? Yok, gitti ora. Biz de sağ tarafı aldık. Bu adam 3 taca gelecek gibi duruyor. Yine defans evrimli oduncu. Kıvılcım kuleye de vurursan iyi olur ha. Ah be, iki kulede gördü. Neyse biz savunmayı iyi yaptık. Hazır evrimli oduncu da yaşıyor. Tanklayalım şöyle. Maşa daha 2x'e girmedi, yine kuleler gitti. Şimdi duruma bakacak olursak da biz savunmayı daha rahat yapabiliyoruz. O yüzden kıvılcımı bırakmayalım hemen. 3 taca gelebilir. Adamın kaybedecek bir şey yok. Sonra eşleşme bizde gibi. Cebimizde kaldı öfke. İyi oyunu diyor rakip. Şimdi öfkeyi kullansak. Vallahi iyi ki öfkeyi atmamışım. <laughs> Fena çalışıyor. Adam da maçı saldı. Dayanamadı. Evrim iskeletleri çalışmayınca tabii. Bir de eşleşme sizde olunca kartlarına cevap vermek lazım rakibin. Kıvılcımı falan erkenden atsak gereksiz riske girecektik. Yine 3 taş attık böylelikle. Vay, 3. rakibi de bulduk. Video öncesinde karşılaşmıştım bu oyuncuyla. Köprü spam oynuyor ama koç binicili. Destesini tamamen hatırlıyorum. Biz de oduncuyu bırakalım, evrimi dönsün. Adamın cehennem ejderi falan da var. Ona göre oynamak lazım. Büyük atak için cehennem ejderinin çıkmasını bekleyeceğim. Şu arkadan megayı bırakalım. Aha, tam da istediğim oldu. Şimdi büyük oynayacağız. Adam DS'mizi bilse var ya, o cehennem ejderini asla çıkarmaz. Adamda haydut falan vardı ama D Goblin arkasında prens çalışır. Haydut'u da ortadan kaldırdık. Evrimli oduncu iyi savunuyor da yine kuleyi indirdik bile biz. 300'e kadar indi. Vallahi hiç gülme. Senin oynadığın DS de öyle çok masum bir DS değil. Çıkarmayacaktın cehennem ejderini enayi. İşte oyun da böyle kritik ya. Adam mesela kötü bir oyuncu değil ama gerçi onun sorunu, ne yapalım. Ağır DS oynayacağımızı düşünseymiş. Ben de işte bu şeyi seviyorum ya. Adamın DS'sini öğrendikten sonra en iyi yapabileceğimiz taktik belli oluyor aşağı yukarı. Evrimli oduncu. Bu sefer D Goblin'siz girelim. Koç binisini kötü attı. Öfkemiz de var hazırda, iyi oyundu. Bir tane daha öfke atalım oraya. Tam zamanında bıraktım.
Vallahi şu prensli evrimli oduncu hile gibi bir şey. Kıvılcım atmadan tokatladık rakibi. İyi adamsın, saldı maçı. O kadar emoji attı anlamadım. Çünkü daha önce karşılaştık. Yendiği zaman hiçbir sıkıntı yok ama <laughs> böyle kaybedince sıkıntı oldu. Dediğim gibi adam da öyle çok masum deste oynamıyor. 3 maçtır 3 taç atıyoruz. Vallahi sırf DS'nin güzelliğine. İyi oyundu diyelim yine. Dördüncü rakibimiz de Hunter, kupası da bizden biraz daha yüksek geldi. Bu XL'ci olan Hunter değil. Genelde madenci Cycle oynuyordu bu. Bol şans diyelim. Bunun DS'sini öğrenmemiz lazım. Genelde DS'sini değiştirebiliyor da. XL'ci olan Hunter'a gelse eşleşme kimde olurdu? 2x'teyken kesin onda olurdu ya. Roketi falan olduğu için. Ama belki 1x'teyken yine yakalama fırsatımız olabilirdi. DS'miz dönsün öfkeyle. D-Goblin bir sonraki kart. Oklar güzel oturdu. Sağdan bir atak kurarız. Sağdan Mega Minyon. Ağır DS'de oynayan taraf varsa böyle hasarı göz yumarım da hızlı DS'de oynuyorsa bu kadar hasarı göz yummam. Gerçi aynı DS'yi mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Tam o kıvılcımsız dev DS'siyle oynuyor galiba. Öfkeyi de bırakalım. Lan bizim bir mega yaşadı da adamın bıçağı yok. <laughs> Üçüncü vuruşta geldi. Öne bile geçtik. Artık adamlar da Nikoko'nun DS'sinden evrimli şövalyeyi çıkarıp şeyi almışlar işte. Evrimli oduncuyu. Bir de büyük bir olarak yıldırım kullanıyorlar bu metada. Aslında ben de alacaktım adamın DS'sini de. Dedim kıvılcım oynamıyorum uzun zamandır, onunla oynayalım. Gerçi çok çalışmadı gibi. Bu pozisyonda çalışacak bir. Onun yerine bu DS yıldırım da iyi gidebilir. 3 tane büyü. Kıvılcım indirmeye başlasın devi. Savunmayı çok iyi yaptık. O prens yine vurur. Abi sağdan baskı yapsak ulan evrimli oduncuyu yetiştirdi. İksiri yok zannettim de yine sağ taraf alır mıyız? Evrimli oduncu kulede. Tekrardan öfke. Solu savunalım güzelce. Adam da ne spamladı.
Adam sadece köprüden giriyor. Bıçaklar da dolmuyor ki. Verecek miyiz orayı bilemedim ama yok. Alamayacak. Öfkeyi döndüremedi. Öfkeyi döndürse vuracaktı bayağı. Çok iyi. Son 15 saniye giriyoruz. Artık dönemez burada. Sonra ekibi de bulduk. Kupası da bizden daha düşük denk geldi. Bu oyuncu balon oyuncusuydu. Klasik. DS'sini değiştirdiğini görmedim. Havaya vuran da bir megamız var. Bu maçı kaybedebiliriz. Sıkıntılı bir eşleşme. Şansımız aslında tazı balon gelmedi hiç. Gelse yener miydik onu? Düşünüyorum da bence yenemezdik. Anca yenersek 3 taş atarak yeneriz. Onun dışında çok zor balonu savunmak. Şu prensle bomba kulesini hemen kessek. Adamın elinde de buz golemi, iskeletler falan yok diye atmıştım. Güzel döndürdü. Yok, bu maç bayağı bir zorlu olacak bizim için. Yanlış bir kartı da çıkartmayalım. Zaten megamız var havaya vuracak. Çetiyi çok saymıyorum çünkü adamda kar topu olduğu için. Mızraklı gobline güvenemeyiz. Adam rahat savundu. Uzun zamandır aynı desteği oynuyor. Hataya zorlamak zor olacak gibi. En azından bina kartını çıkardı Kıvılcım için. Şimdi döndüremez köprüden basarsak D Goblin'i. En azından biraz vuralım. Aslında yine iyi hasar çıkardık. Başka türlü vuramayız buna karşı. 2x'e girince bunu da yemez artık rakip. Hızlı döndüğü için DS'si sürekli bina kartı atabilir. Bir de zaman rakibin lehine işliyor. Tam böyle uzatmaya kalacakken buz golemi balona atıp zaten dönüşünde savunma gibi bir derdi kalmadığı için yakalanabiliriz. Kıvılcım. Bir anda vermek istemiyorum kuleyi. Takasa girmeye çalışsak büyük ihtimalle alıp sadece savunacak. Mega bir sonraki kart. İlk önce Dev Goblin mızraklar çalışsın. Orayı almasın yeterli.
Varil de çıkardı çete. <laughs> Beklemediği anda giriyoruz. <laughs> Savunursa yandık. Kuleye de vermedik, iyi oyundu. Adama bak. Büyük enayilik yaptı. Sağ tarafa varil çıkarmasa savunurdu yine. Yine bayağı sağlam maçlar döndü. Dünyada 37. sıradayız. Çok fazla sıralama atladık. Yereldeki son tabloda bu şekilde Türkiye'de 1. sıradayım. Kılıcımla tecrübem yoktu ama diğer kartlara alışkın olduğum için yine çok da zorlanmadık. Zaten dediğim gibi evrimli oduncu ile prensi kullanmakta fayda var. Desteği tavsiye ederim. Kıvılcım yerine yıldırım da olabilir. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.